S T M, Malezya Kraliyet Donanması için Littoral Mission Ship Batch iki programı kapsamında inşa ettiği üç korvetin kızağa alınma törenini İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda düzenledi. iki bin yirmi dört yılında çalışmalarına başlanan proje kapsamında ilk geminin saç kesimi Aralık ayında tamamlandı. Malezya Kraliyet Donanması'nın özel gereksinimlerine göre tasarlanan ve özelleştirilen korvetler doksan dokuz virgül elli altı metre uzunluğa ve iki bin beş yüz ton deplasmana sahip. Her biri yirmi altı knot hıza ulaşabilen gemiler yüz on bir personel taşıma kapasitesiyle görev yapacak. İleri teknolojik sistemlerle güçlendirilen üç yüz korvetlerde Aselsan tarafından geliştirilen otuz milimetre muhafız uzaktan komutalı stabilize top sistemi, Cenk üç D arama radarı, Ares iki D su üstü radar sistemi ve I F F dost düşman tanıma sistemi yer alıyor. Roketsan üretimi atmaca gemi savar füzesi ve Havelsan'ın savaş yönetim sistemi ile yetmiş altı milimetre top atış kontrol sisteminin de entegre edildiği modern savaş gemileri, Malezya'nın deniz güvenliğinde önemli bir rol üstlenecek.